Selamlar canım, ise Illaoi'yi aldım abi. Şöyle çok tank ile oynamak istiyorum. Adamları kuduracak böyle. Vuracağız. Öldüreceğiz. Tek atacağız ama hasar demeyeceğiz. Böyle ayarsız bir oynayacağım size. Bir bitelim hızlıca abi. Bu çarın bir push'u çok kuvvetli. O yüzden bunu kullanmaz gerekiyor lane'de. Bunu iteceksiniz abi. İt adamı eğer çek vur. Nerede? Ha gelmiş. Aslında bir itmesem milyon kaçırmış ya. Neyse alsın galiba. İşte, lane eşit olsun da sonra alamaz. Bunu kırmazsa sorun değil. Tamam. Elimi açtım abi. İyi. Sıyırdı sıyırdı. Ucunda kaldı be. Uzakta ya. Güzel. Bir tuttursak güzel olur aslında ama adam öldü milyon öldü. Çaktırmayacağız abi. Atarken çaktırmayacağız arkadaşlar. Ucundan böyle ince bir koyacağız. Adam anlamayacak bile. Q atar gibi şöyle. Şimdi güzel. Burada alabiliriz. Çoğalım. Ne bekliyor ki safe? Dostum oyuna bak ya, öleceksin ya. Chatleşme bırak ya. Allah Allah. İyi ki manitam var ha. Bizim yok diye adam oradan chatleşiyor kardeşim. Of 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 of. Çok güzel almadın mı? Ha? İnce aldık ha. İnce aldık, ince aldık. Yaklaşamıyor baby. Güzel. İyi baskı çocuğu. Acımam. Acımam. Tek hatada bitiririm abi. Plate alamayız. TP açacak. Kaç. Kaç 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 kaç. Çok hızlı base TP yapmam lazım. Bana mı geliyor? Bana gelmiyordur ya. Bana gelmiyor kanka sen bence değil mi? İyi gelmiyor. Hemen bir TP. Keser mi kaynonu? İnşallah. Kollar etmek istemiyorum ya. Şu kollar buradayken hemen itelim abi. Baskı bırakmak istemiyorum şeyde. Topta. Çok güçlü abi. Illaoi'nin baskısı inanılmaz fazla. O yüzden çok fazla gank atılması gerekiyor lehine. Yoksa o baskı gider. Onu söyleyeyim yani. Kolları kıracak neyse yapacak bir şey yok. İtmemiz lazım. Hızlı itelim abi. Adam ne güzel dojluyor lan öyle. Madem böyle dojlayan başladı dojlasın ya. Ortak var onda da.
Buza bak lan. Reis bırak dur. Hadi görüşürüz. 15 gibi milyonlar öldürüyorum adam, gördünüz mü? Abi milyona çarptı ya. Kol yok mu? Yok. Adam milyonlar öldürdüm. Kral sakin ol ya. Bu ne şiddet şeyler, gözünü seveyim. Hız ya, kaç koşuyor bu? 310 bot almış herif. Bırak dur lan. Yazsam atamıyoruz ya çocuğa. Bu düz durdu. Bir dojluyor bir düz duruyor lan. Bırak dur lan. Çözemedim adam dojunu. Güzel vurduk. Neyse base yiyelim. Aslında 6 olduk da manam yok ya. Yok adam dojlar diye attım, sonra dojlamıyor. Bir yandan ne yaptığını çocuğun. Klikleri çok garip. Aşırı garip klik atıyor. Robot alabiliyoruz mu? Anlamıyoruz. Alalım. Dümdüz atacağız ya skill'i. Çok düşünüyoruz hacı. Çok düşünüyoruz. Dümdüz atacağız. Adam sabit duruyormuş gibi tam yana vururken yana atmamız gerekiyor. Ben dojlar diye böyle egzantrik atıyorum. Dojlamıyor. Sonra düz atıyorum, dojluyor. Tam böyle denk getiremedim. Ayarlayamadım onu. Kaçarsın ya. At. NT. Kule bir daha vursa alır mı? Aa, kendi ulti bastı. Güzel oynuyor. Seri CTR'miş. Oo, bot luzluyor. Tiplere bakar mısın? Smurf'müş bunlar. Kardeşlerim benim ya. TR'nin en iyi smurfleri bizden şu an. Kolumuz yok burada. Abi rahat dur ya. Tamam. Aa, ulti basarken skill yemiyorduk hani. Öyle bir şey vardı. W. Yes. Şu anda attık. Güzel. Ulti basarken havada kalıyordu. Garip, neyse. Bot alalım. Teleportu var mı? Var değil mi? Atmadı teleportu diye hatırlıyorum. Bot fena uzuyor ya. Ne yapacağız? Ha, çocukla basana. 3-0 ya. TP'si var. TP de güzel attı. O TP'si bozmadı değil mi? Ya abi ne yaptın bir anlasam şu çocuğun. Bir anlasam ne yaptın? Oyun oynayacağız ya. Vuruyor mu çıkıyor mu? Bir anlasam nereye tıkladığını. Bota basalım. Şuradaki yemişi yiyelim. Allah boku yedik. Kaç. Şey geliyor. Nasıl denk getirdim ben bu adam olduğu yere? Peki. Kaç kaç kaç. İyi bari. Kötü denk getirdik ha. Az daha yatıyorduk aşağı arkadaşlar. Güzel.
Keser mi lan bizi? Kesebilir. İşte farm alıyor galiba. Bunlar ne yapıyor abi? Rezalet ya. Bu kötü arkadaşlar. Bezlesek mi ya? Bezleyelim. Yapmak istemiyorum çünkü Viego buradaydı. Ölmeyelim. Bot fena fitecek. Taşımamız gerekiyor. Her zaman gibi. Leş gibi oynayıp win alacak adamlar. En sevdiğim abi. Böyle mal gibi koşup ölsünler, ben de taşıyayım. Meslek oldu artık yani. Adamlara bedava win veriyoruz. Shutdown var çocukta. Ölme lan. Yine öldü değil mi? Attık ya bak ya. Beşte varmış. Yese kesemiyor mu? Yese keserdi bence. Tamam, wave bitiyoruz. Teleportu yok. Aldım. Çıkacak buradan, güzel. Güzel güzel. Burada bize kol verecek bayağı bu hareket. Anladım, yanlış oldu. Ne oldu? İkisi öldü. Genci ölme artık. Ulti basıp mı vursaydık ya? Lan sürekli çıkıyor oğlum. Ultiye boş mu bastık lan? Tek yedi herif. Güzel. Q atacağım ya. Buna W basacağım. Buraya Q atacağım. Çünkü kuleye vurmak daha mantıklı şu anda benim için. Oo, bu da shutdown veriyor. Ne yapacağız? İşimiz zor ya. Takım berbat. Tam bitti. Bu tam güzel ya. Adam yavaşlatıyor. Kaçamıyor adam. Tam bayağı OP. Mana yetiştiremiyoruz ya. Çok manam gidiyor. Dünyanın manası gitmiş. Bunu alacağız. Ondan sonra bunu alacağız. Sandırır arkadaşlar. Sonra Karabalta bayağı bir bekleme süresi geliyor. Ondan sonra şey alacağız. Starak. Sonra Spirit Flesh alacağız abi. Can çıkacağız. Ah ulti atsan Zeton ultisine. Bu arada atılıyor biliyor musun? İnsanların ultisine Zed ultisi atılıyor. Vur oğlum. Öleceksin lan buradan. Ne kesti. Güzel. Bok gibi oyun kesti. Al oğlum shutdown'ı. Hadi. Alamaz ki. Ne biçim vuruyor oğlum herif. Kaç lan. Tek attı. Ultim yok. Oraya yardım edemem. Kanka ne yardım istiyorsun ya? Çık çık. Manyak mısın? Çık. Ya var ya geldin XP biliyorsun ya. Ben ne diyeyim ki sana ya? Ben ne diyeyim sana ya? Prim at. Maymundan bir gün sonra doğmuş.
Yok mu kol mu bir şey ya? Aa, ulti basarsa sıkıntı. İyi basmadı. Safta olsa ulti basardı burada. Oğlum adam direkt E atıp çıkıyor ya. Nerede? Canaz gelemez buraya. O kolu yeseymiş aslında bir sit yerdi kuleden ne? Of of. Abi. Kaçtı mı o şimdi ya? Kayn al oğlum bedava kill. Gördük lan burayı. Son anda flash kuleye vurdum ölmek için. İnceyi verdik. İyiydi iyiydi. Çar güçlü ya. Armor'da bandım ya. Bir de shutdown aldık. Uf, kule artı shutdown. 1800 gold'umuz var. Yine geliyor. Herif nasıl tilt olmuş bize ya. Aynen kral ya. Hadi görüşürüz. Saldım beni. Ruh hastası. Toptaydı, bir daha topa yürüyor beni kesmek için. Koydum base'e. Şunu alacağım. C'lere lazım. Şu güzel tanklar şurada ama C'ler önemli bizim için. Tık. Aha, ikisini alabiliyoruz lan. Yok, yanlış aldık abi. Tıklamamışız. Oğlum ne oluyor lan? Ben tıkladım. Oraya tıklamadım oğlum. Oyun bozuk lan. Oyun bozuk lan. Devam. Ultimiz yokken güçsüz daha. Ultimiz varken devam. Bam güm bam güm. Güzel. Dojlarak dojlarak. Faker ya bana. Bana faker ya vatandaş. Oğlum salsana kuleye. Aa, kuleye bak. Nasıl yapıştı bize ya? Kaç. Güzel. Kol yok mu ya? Adam bana vurup flash atıp kaçıyor. Aynen kral. Tamam, öldü. Güzel. Bir şey yapmaz ya. Çok armor var. Vuramıyor şu an bana. Baksana kollara. Üf. Of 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 of. R'ye bassam bir hızlansa kollar tek yer adam. Neredesin lan? Gel buraya. Öldü. <laughs> Güzel. Adam iyi dojluyor ama E'yi Q'ya gelince kafasına zınk diyor hacı. Hadi neyse bir ya. Anne git gel. Nasıl ya? Gel gel gel. Ha ya.
Hadi bay bay. <laughs> Ne oldu? Geldim, teleport alıp gelmiş bir de. Bedava kill gelmiş ayağıma. <laughs> Eyvallah kral ya. Ben de dedim kill lazım, kim gelecek? Bu ne kadar güçlü çar ya. Tutamıyorsun. Biraz armor aldım, tutamıyor kimse beni. İnsanlara bak. Kral be. Vallahi kesecek zannediyor. Cedere cedere cedere. Biraz daha cedere. Güzel. 40 yaptık. Hayır, rahat oyun oynuyor ya. Jungle çünkü bizde. İkidir bizde adam. Top side full. Sanmıyor. Bot lane toparlamış mı? Bu troll ya. Bunlar büyük troll. Çok büyük troll bunlar var ya. Efsane troll. Best Smurf in the world. Şuradan itelim. Ultimiz 15. Ulti hızlı geliyor. 67 saniye. Süper lan. Dur lan, ultiye bas kılıçça. Tık. Ne oldu? Böyle. Çakalım abi. Zınk. Oh güzel. VV tek atmaya başladı. Q skill'i çok güzel. Uzarsa uzayabiliriz ya. Yuumi Tristana var. Viego da güçlü. Çok dikkatli oynamamız gerekiyor. Ölmeden. Şu an hiç ölmemişiz zaten. Hata yapmamamız lazım. Ah be. Çaktırmadan attım adam anlamaz diye. Gelsene buraya sen. Ya. Gel buraya gel. Gelmiyor lan. Gel lan buraya. Almam kuleye. E kol. Nerede çıktı mı kol? Ha, çıkmış. Geçti. Abi neymiş ya? Rahat dur lan. Sürekli ileri geri yapıyor. Deli daha beni. Dalga geçiyor. Kral vuramıyor ki ya. Ne ya? Nick'e bak. Nick'te şey yok ki abi. Ya kara dövenlik. Hadi neyse buraya. Aldım. Hadi bakalım aslan seni. Güzel de Tristan ölmedi ya. Tristan'a vursak iyiydi. Neyse güzel. İyiyiz, iyiyiz. Bence çıkalım, zorlamayalım burayı. Şu an iyiyiz. Bozmaya gerek yok ya. Bota gitmem lazım benim. Top değil de topta yapacak bir şey kalmadı. Açtım her yere. Salsalar mı? Salmaz bunlar ya. Neyse devam edeceğiz. Bunun adamlarda beyin yok zaten. Piklerden belli. İstemeyeyim boşuna. TP koyup devam edelim. Tristana'cığım gel bakalım. İyi darlıyoruz ya. Adamlar bir şey yapamıyor. Tristana ooo direkt last whisper oluyor çocuk. Zırt deşme oluyor. Cinali. İşini biliyor. Yani armorum çok ya, vuramıyor. Deşme gidiyor. E ben de dans edeyim bak. Ha. Öyle mi oynuyorsun? Ha, yakaladım. <laughs> Çok tatlı adam yakalıyor, nasıl kaçıyor abi? <laughs> Kaç oğlum kaç, topuk. Topuk.
Kaç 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 kaç, herkes kaçsın kaç. Kimse yaklaşmak istemiyor. Lan oğlum ya. Ne oldu? Kaynaç oğlum herhalde. Herald var mı? Kayında varmış. Açsa aslında. Ne darladık herifleri ya. Ne darladık herifleri oğlum. Ayak aldım. Olmuş şuna. Saattesine güzel. Şu evi de al. Ver baba farmı. Oğlum ne farm aldık lan. Dakika geçti farm, gördünüz mü? Bravo. Aha ne oluyor ya? Bir şeyler oluyor orada. Aha hadi bakalım oynayalım abi buraya. Oyna oğlum buraya. Oo kaçtı ya. Ah be. Aha öldü ki. Ah, nasıl öldü? Verdi şey var lan, kol var lan. Bu merkezi kesiyorum lan, gel buraya. Aha kaldır. Ah kule öldük. Ay Yuumi öldük Bird. Yuumi öldük. Öf ne kapıştım oğlum adamlarla. Best fight in the world. Çok kol çıktı ya, herkes kaçtı kaçtı kaçtı. Çok kol çıktığı için rahat oynadık abi. Lan Kamiller sizi. Bir de win alıyoruz lan. Var ya üçünüz de win alıyorsunuz ha. Kamiller size. Şunu alacağız. Sterak lazım bize. Ah kule yıkılsa iyiymiş ya. Dakika 15'te winlerdik oyunu. Tristan'a ama bitiremez ya. 2000 gold lazım ona. Zor. Bir şey alamadı. 2 lira çocuk doyuya geliyor, bir şey alamıyor. Ben intihar açıyorlar burada. Ulan var ya ne adamsınız ha. Yapabiliyor mu? Bunlar tank kasıyor ikisi de. Ama uzarsa Tristana bunları peynir ekmek niyetine keser. Ben size söyleyeyim. Çok da worth değil. Demek ki şu olsaymış Karabalta burada çok iyi olurmuş ya. Vuramadık adamlara. Zırhtan düşürsek bayağı hasar artardı. Blue al Blue. Oğlum Blue alsana lan. Ben alayım ama canımız azalır. O ne oğlum Kayn? Güzel kesiyorlar. Nice. Gidelim abi. Neyse Blue'yle uğraşamam. Şuraya gideyim açayım abi. Kulenin bir tanesini alalım. Ejder de var. Ejder'e verdik mi ya? Verdik. TP atıyor. Kim? Sandra mı Nar mı? Nar. Öyle mi kanka ya? Öyle bir şey yok. Adam kaçıyor ya. Öldüremezdim aslında. Kaçtı iyi oldu.
Abi vurayım ya şöyle. Ben sana vurayım ya. <laughs> Çara bak oğlum. Çok bozuk lan bu çar. Bitirdim lan 20 dakikada oyunu. Rezalet çar ya. Burayı da alayım da şöyle. Rahat kapışayım abi. Tek Viego keser onu diye. Viego'yu da tek keseriz. Farm farm farm. Ne güzel farm atıyorum. Şu an var ya bedava farm var. Görüyor musun? Güzel bedava farm. Biter mi oyun? Aslında biter. Milyonlar bitirir ama TP açacağım. Bir tane geleceğim. Şu an biraz eğlenmek istiyorum. Tom sana. Hadi aslanım gidiyorum. Bekle şunu alacağım. Bunu alayım. Pot olarak da Freight alabiliriz. Güzel can çekeriz. Paramız var mı? Yok. Alamıyoruz. Geliyorum o kadar. TP. Oha. Güzel vuruyor lan crit'ten gelince. Oh oh oh. Vurmuyorum. Heriflere var ya öyle vuruyorum ki adamlar şu an kaçacak şey arıyor. Kollara bak nasıl vuruyor kollar. Oha oğlum oyun bitmesi aslında milyonlardan mamlar var. Burada keser biliyor musunuz? Ay öldük öldük tutayım. Ay. Bir daha can çek. Oğlum ölmüyorum lan. Çara bak. Öldük mü? Öldük galiba. Ah be ama oyun bitti. Çaya bak nasıl bitiriyor öyle. <laughs> Yok abi sonda öldük. La 3000 yemişim. Oha 6000. Kaç bin hasar yemişim? 6000, 8000, 9000. Toplasan küsuratları 10.000 hasar yemişiz. 10.000. Ve ölmüyor çar. Oğlum aşırı bozuk lan bu. Kasınca cidden uğraşılmıyor bunun acı. Denemesi çekilmez bunun kasınca. Ama eğlenceli. 10.000 iyiymiş ya. Baksanıza 9, 13, 4, 6, 50 bin. Çok iyi daha.